Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size cuma pazar videosu yaptık. İşte biraz e, ekim zamanı, hasat zamanı, onun için biraz yoğunluğumuz olduğu için videolar e, gecikmeli geldi. Onun için özür diliyorum. E, şimdi biz de ekim falan yapıyoruz. Biz de o diğer işlerle uğraştığımız için biraz videoyu gevşettik. Arkadaşlar kurbanlıkları sorduk. E, ondan sonra Halep güzel keçiler oldu mu onlara baktık. Yani böyle bir video oldu. İnşallah memnun kalırsınız. Hayırlı seyirler dileyelim. Ee, videomuz güzel oldu diye düşünüyorum. Ee, arkadaşlar kalabalık olduğu için biraz seste sıkıntı yaşayabiliyoruz ama aşağı yukarı ben e, sesimi duyurmaya çalışıyorum önemli anları. İnşallah sizi rahatsız etmez. Yani güzel bir video olmuştur. Ee, kanalıma, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, bazı çok iyi takipçilerim var. Onlar için ekstra video çekmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten benim videolarımı bekleyen arkadaşlar var. Onlar için de ekstra bir çabam oluyor. Hani onlar da olmasa belki o kadar da e, şey etmezdik, önemsemezdik ama e, izleyicimiz olduğu için mecbur onlara malzeme üretmek zorundayız. Size hayırlı bereketli günler dileyelim. E, bugün de böyle bir video olsun. İyi seyirler. Arkadaşlar selamünaleyküm. Böyle iki tane yoz sütlü keçi. Halep keçisi otuz bin çiftine istiyor arkadaşlar. Kaça çıktı ama Salih?
yirmi milyar üç yüz.
yirmi milyar üç yüz. Yok zengin, o, o gebe mebe yok içinde.
Yok, sütlü yavrususuz.
Maşallah. Şöyle bir teke arkadaşlar. Sahibini bulsak yapılsa.
Ramız var abi.
Ya budur işte. Ramız eksikleri var ama ramızı budur. Küpesi müpesi yok. Hiç yoktan iyidir. Halep Halep'tir. Ya da kırma fazla iyi değil. Bu alim ne ayetten aklına? Evet, iki tane dişi güzel. Bak. yirmi bin istiyor, bazıları görelim bakalım.
وين
ليش تحسب الناس ما شايف كي؟ كان بيع توالف. وانت كنت بيع ترى على هم. المندج على فوق عشرين غالي ها.
رخيص ليش؟
أو لا تحجر تحجر حالك.
يقولون جيبك يا أخوي ماشي بس.
On yedi buçuk alar bıraksın.
on yedi buçuk çıktı.
هذا الزوجين الضبط.
Ya دقف لولا تشكيفني يا arkadaş ya وقفت ama ne tavuklar صحة. Bunlar kurban yetişmez arkadaşlar, on altı buçuk, onlar da on yedi buçuk çifti. Kurbanlıklara bakalım.
أنا اعرف شو تصير ترى في
Ha?
ولا ترى.
Tesren kaviyat.
ها؟
Tesren kaviyat, tesren leşi. Bejodu garajı halu. Hadi bakalım. Beş adam diyorsun. Çifti ne kadar?
والله ثلاثة.
Ne istiyorsun ama?
Bilmiyorum ki ya.
Yine duymuşsundur. Hacı beş diyorsun adamı.
Ha?
Dela yok madem. Ha, bir saat şey yapamadım. Allah خليه يقرب حاله. Ne kadar çifti hacı?
Ha?
Çifti ne kadar?
Kilo da
Ne kadar kilosu?
yirmi beş lira.
yirmi beş nasıl abi? Ha, iki yüz yirmi beş. Kilosu iki yüz yirmi beşmiş arkadaşlar. Selamun aleyküm. Beş diyorsun adamı. Hil mitali.
Öyle
Belaş. Ha?
أنا ما مزلق.
Göz. حيل اللي بيش حليب. حليب ما من؟ İki tane kısır halep keçisi. on sekiz.
Yorumlardan evet hemen.
Dur seni de görsün, seni de görün. Sen bak hele bir, sen de kadraja gir. Diye de bir hatıran olsun.
Bana, bana on milyon dolar.
Ya.
Hadi her şey demek.
أبوي ماشي ماشي.
beş, beş lira beş lira. Son son kere bak.
Açayım
Güzel abla ya.
O bizi ne? Tamam bak. Tamam.
Yeni ben.
O bize ne?
He?
Ya dünüsü.
Var niye?
Evet, kurbanlık çebişler arkadaşlar tekili. Buna kurban oluyor değil mi kilo? Kurban olayım buna?
İki yaşını doldurmuş oluyor.
Ha, bu oluyor mu şimdi?
Ha ha öyle.
Ne istiyor bunlar fiyat?
Bilmiyorum.
هذاك سبعة عشر يطلع من حق رباعي يطلع شكله يعني خليه ما يطلع يعني
ما يطحش، ايش ما يطحش؟ صار شنو؟
مية طول مية.
خمسين اليوم؟
يعني ما في عندكم فيها الغير مو؟
يسام مش عيون يصير هذا وراه.
قلت لك سبعة عشر.
صار شنو صار؟
قاعد أقول لك
صار اليوم أعطيك خمسين؟
on yedi buçuk veriyor arkadaş çiftine. Pazarlık ediyorlar. Mal sahibi on yedi buçuk. Ben de var.
يعني بزار.
Ben de.
Biz kaldık. Bunlardaki var.
Biz ne kadar oluyor? Biz ne kadar oluyor biz? Biz ne kadar oluyor?
Bunlar yirmi beş.
Ha. Çifti.
Çıktı.
on yedi verdi sanki ama ben bilmiyorum orada. Sen bunlara mı pazar veriyorlar?
Ha biz pazarlık ettik daha almamış.
Fark etmiyor sen de bak.
Sen de alabilirsin.
Yok, ben bakmıyorum, ben videoya çekiyorum.
Sen de bunu al.
Ben videoya çekiyorum, müşterilere şey diyeceğim. Ha, çifti yirmi beş mi şimdi bunların? Çifti yirmi beşmiş arkadaşlar, özür diliyorum. İsmail beni.
هذا اللي otuz ayakta.
Ha, göz otuz.
İyi.
Maşallah. Güzel. Ha, çifti otuz bin lira arkadaşlar. Kurbanlık. Böyle hayvanları görün. Videolar hızlı geçiyor. Bunlar beslemeli kuzu arkadaşlar. Onları da soralım. Takriben on altı on yedi kilo ağırlığındalar. Beslemeye alacaklar. Bakalım fiyat ne isteyecekler. Ağırlıkla göğsü koyun. صورك؟ ولا شوف حالك باليوتيوب.
كل اللي بعد بس هذا برا.
ايش راح اخيو؟
ليش أربعة عشر ثلاثمية هذا نمرة.
لا لا
هذا أربعة عشر صافي، آه، ثلاثة عشر صافي جاي ينطون بين حجي.
كله ذكوره؟
إيه. صارين بيش. ولهم طوبي ما يعني مشان بيش ما ما رشا. الله
Temiz çifti on üç bin.
Neye pazarlık edik abi? Ha oğlak güzelmiş Allah var. Ne istiyorsun ne vereyim?
on iki istiyor.
He.
Daha bir şey vermiyor.
Ne verdi kirve? Damızlık mı? Getir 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 görek ha. Maşallah maşallah. Sen ne verirsin kirve?
Abi.
Sen ne verirsin kirve buna?
Tamam geç.
Ha. Bu boynuzunu yakmışlar değil mi?
Dedi ne verirsen ver.
Daha vermem bir şey diyor. Selamun aleyküm.
Selam abi.
Nedir bu?
Bu keçidir abi.
Ha, çebiş çebiş.
Kemiştir abi.
İlk, ilk doğumu değil mi?
Ha ilk doğumu.
Ha, fiyat ne istiyorsun kirve?
Fiyat on milyar abi.
on milyar. Ha, oğlağı nerede?
Valla abi oğlağını ayrı sattı.
Hayır inşallah. Yok, hayvanı güzel maşallah.
Yok.
Buna kaç tane erkek var içinde?
Beş tane erkek, otuz tane dişi.
Ha, çifti ne kadar bunların? Çifti on bin. Evet arkadaşlar. Kıl keçisi. Halep forması. Yani Haleplik az bir şey var. Kilislik var. Kıl keçisi uzatmayayım. Erkek de var içinde, dişi de var. Yani daha bırakmak için olan hayvanlardır. Çiftine on bin istiyorlar. Pazarda vardır. Bakın şu Halep var arkadaşlar. Kıl değişiyor. Şu kilis. Şurada Haleplik var belli oluyor. Ağırlıklı Halep olması işte, pardon, e, kıl keçisi. Yani, evet, keçi ise keçi etmez olur yani. E, kilo, e, kilosuna kadar?
والله هذاك هو الدلال عنده صار دلال انا ما اعرف.
Ente ente. Bu video çekiyor. Kilosu yüz yirmi beş mi dedi?
يعني ها؟
Kilosu yüz yirmi beş mi? iki yüz yirmi beş.
Yok iki yüz yirmi beş.
E, canlı ayakta.
Ayakta yirmi yedi.
Çifti yirmi yedi. Maşallah hayvanları güzel. Şöyle arkadaşlar kurbanlık. Şöyle kurban. Ne yaptın abi? Kaç para siz buna mübarek?
elli.
elli. Ne verdiler?
otuz beş.
otuz beş verdiniz. Güzel teke. Allah var. Biz de bunu damızı kullandık yani.
Bıraksana oğlum.
Sen telefonu da söyle, belki arayan olur. Sen burada satamazsın bunu bence.
sıfır beş kırk altı sekiz yüz üç seksen dokuz otuz dokuz.
Tamam. Tamam. Abdullah abiyle görüşürsünüz teke için. Bir damızı kulağını da tekeyi bir çekelim. Bırak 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 bırak. شلونك؟ مامن niye? Mabir mabir. Şami teke de var arkadaşlar, onu da göstereyim. Bunun kulakları ince gözüküyor. Kısa kulak olması lazım. Güzel olmuş herhalde. Böyle bir Şami teke siyah. Küpesi müpesi yerinde. Baş boyu poposu güzel.